Evet sevgili 8. sınıf öğrencileri, bugünkü konumuz 20. yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti. Yani birinci ünitenin ilk konusundan itibaren işlemeye başlayacağız. Bunları yer yer ben size göndereceğim YouTube'dan işleyip. Evet, 8. Sınıfın birinci ünitesinin birinci kazanımı. Avrupa'daki gelişmelerin yansımalarını Osmanlı Devleti'nin 20. yüzyılın başlarındaki siyasi durumunu kavrar diyor. Şimdi 18. yüzyıl dediğimiz 1700 ile 1800 yılları arası. Burada dünyayı etkileyen iki tane önemli olay var. Bu olaylar ne? Birincisi Sanayi İnkılabı 1750 yıllarda ilk defa zaten haritanın çıktığı yere bakarsanız İngiltere'de ortaya çıkıyor. Fabrikalar kuruluyor. İlk defa buhar gücünün makinelerin kullanılmasıyla beraber sanayi inkılabı oluşuyor. İkincisi de Fransız İhtilali. Bu da Fransa'da meydana geliyor. Fransa'daki halkın kralı tahttan indirip yerine kendi seçtikleri birisini getirmesine biz Fransız İhtilali diyoruz. Devrim, ihtilal diyoruz. Tabii bu iki önemli olayı bir değerlendirelim bakalım. Önce sanayi inkılabından başlayalım. 18. yüzyılda İngiltere'de başlayan bu kol gücünden makine gücüne geçiş, el tezgahlarında yapılan, insanların kendi elleriyle yaptıkları malları artık fabrikalarda daha hızlı şekilde yapılır hale getiriyor ve fabrikalara geçişi hızlandırıyor bu durum. Sanayi İnkılabı insan ve hayvan gücüyle çalışan makineler yerine artık buhar gücüyle çalışan makineleri kullanıyor. Buhar gücüyle yapıldığı için daha fazla ürün elde ediliyor. Daha fazla ürün demek seri üretim demektir. Böylelikle ürünlerin miktarı arttığı için de malların fiyatı da ucuzlayacaktır. Tabi burada fabrikalar içerisinde de o fabrikalarda o malları işleyecek ham madde lazım. Yani mesela diyelim ki bir kıyafet yapacaksınız, bir kazak üreteceksiniz örnek olarak söylüyorum. Bunun için sizin bir pamuğa ihtiyacınız var. İşte ne bileyim başka şeylere ihtiyacınız var. Veya ne bileyim kömüre ihtiyacınız var. Bir giysi için pamuğa, işte ne bileyim yüne ihtiyacınız var ama bir de bunu yakmak için kömüre, buharlaştırmak için kömüre ihtiyacınız var. Biz bunlara, işlenmemiş maddelere zaten ham madde diyoruz. Ham madde ihtiyacı doğdu. Zaten bu ham madde ihtiyacının doğmasıyla beraber bu ham maddeyi sağlamak için Avrupalı devletler birbirleriyle yarışa girerek ham maddenin olduğu diğer fakir ülkeleri sömürmeye başladılar. İşte biz de buna ne diyoruz? Sömürgecilik diyoruz. Gördüğünüz gibi ham maddesi bol, kendi kaynağı yeraltı ve yerüstü olarak kendi kaynakları bol olan ülkeleri bu şekilde sömürmeye başladılar. Bu resimde de gayet güzel anlatıyor. Afrika'nın kaynakları gördüğünüz gibi Avrupa ve Amerika'ya akıtılmış. Bu yarış tabii Birinci Dünya Savaşı'na sebep olacak ilerleyen zamanlarda. Devletler sen orayı sömüreceğim, ben orayı sömüreceğim derken birbirleriyle anlaşamayacaklar. Zaten Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli sebebi, birinci sebebi sömürgecilik yarışıydı.
Sanayi İnkılabı'nın Osmanlı'ya etkileri nasıl oldu? Şöyle oldu. Osmanlı sanayi inkılabını yapmadı. El tezgahlarıyla üretim yapıyordu. Seri üretim yoktu. Bu yüzden dolayı rekabet edemeyecek duruma geldi. Çünkü seri üretimler, fabrikalarda elde edilen ürünler ucuz olduğu için bizim el tezgahlarında ürettiğimiz ürünler pahalı. Haliyle insanlar pahalı olan değil, ucuz olanı alacaklar. Bugünkü o Çin mallarında olduğu gibi. Ve ne olacak arkadaşlar? Tezgahlar kapanacak ve birçok kişi işsiz kalacak. Ekonomik olarak kötü durumda olacağız. Osmanlı Devleti sömürgeciliğin etkisiyle şu Kuzey Afrika'daki topraklarımızı kaybediyoruz. Buradaki ülkeler mesela Mısır'ı İngilizler işgal ediyorlar. Cezayir, Fas, Tunus'u Fransızlar işgal ediyorlar. Trablusgarp'ı da ilerleyen zamanlarda 1912 yılında da Trablusgarp'ı da İtalyanlar işgal edecek ve böylelikle sömürgecilik açısından Kuzey Afrika'daki topraklarımız gidecek. Gelelim ikinci önemli olaya dünyayı etkileyen. O da Fransız İhtilali. Fransa'da halkın açlık içerisinde olması ve bu kralların, soyluların zenginlik içerisinde olması halkı galeyana getiriyor. Hatta bir deyim vardır Fransız kraliçesinin halkın durumundan bir haber olarak ekmek yiyemiyorlarsa pasta yesinler diye bir tabiri vardır tabi. Bunun gerçeklik payının ne kadar doğru olduğunu ya da yanlış olduğunu bilemiyoruz ama sonuç itibariyle böyle bir söz tarihe geçmiş diye gözüküyor. Ve bu Fransız İhtilali ile beraber Fransız halkı birlikte hareket ettiği için, bu işi beraber yaptığı için milliyetçilik akımı ortaya çıkıyor. Tabi Fransız halkı kendi içerisinden birisini seçerek yerleştirdiği için de hürriyet, eşitlik, adalet, özgürlük gibi kelimeler de dünya literatürüne girmiş oluyor. Ve belirli bir yıl sonra aynı yıl içerisinde Fransız yurttaşlık belgesini imzalıyorlar ve milliyetçilik fikri ortaya çıkıyor. Nedir milliyetçilik fikri? Her milletin kendi devletini kurmasıdır. Yani her millet kendi devletini kuracak fikrine biz milliyetçilik diyoruz. Osmanlı Devleti bu durumdan nasıl etkilendi? Bir olumlu olarak etkilendi, bir de olumsuz olarak etkilendi. Olumlu olarak şöyle etkilendi. Halkına bazı haklar verdi. Her ne kadar burada halkına derken gayrimüslim olan, Müslüman olmayan halka bazı haklar vermiş olsa da, yani onların bizden ayrılmasını engellemek amacıyla Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı gibi yenilikler yapmış olsak da yine de halka bazı haklar verdiği için olumlu olarak, bu da ne ya, ikide bir çıkıyor. Evet, olumlu olarak verilebilir. İkincisi ise olumsuz olarak ise arkadaşlar Osmanlı Devleti tek bir milletten oluşmuyor. Çok farklı milletlerden oluşuyor. Haliyle milliyetçilik fikri de her devletin, her milletin kendi devletini kurması fikri olduğu için Osmanlı'dan ayrılmak isteyenler olacaktır. Dolayısıyla bu Osmanlı'dan ayrılmak isteyenleri biz daha çok şu Balkan coğrafyasında görüyoruz. Bu devletler milliyetçilik isyanlarıyla bizden kopmuşlardır.
Bunlar milliyetçilik olarak kaybettiğimiz. Tekrar etmek gerekirse Kuzey Afrika'daki topraklarımızı sömürgeci devletleri ve sömürgeciliğin etkisiyle kaybediyoruz. Balkanlardaki topraklarımızı ise milliyetçiliğin etkisiyle kaybediyoruz arkadaşlar. Biz bu ayrılışları, bu kopuşları engellemek amacıyla, özellikle milliyetçiliğin ayrılışlarını, kopuşlarını engellemek amacıyla Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyet'in ilanı gibi yenilikler yapıyoruz ama tabii bunların hiçbirisi bize çare olmuyor. Bunlara bakalım şimdi. Tanzimat Fermanı'na bakalım. Yıl 1839. Gülhane Parkı'nda tüm halka padişah tarafından verilen haklardır. Zaten ferman demek padişahın buyruğu anlamına geliyor. Halk şimdi tam anlamıyla demokratik ama bazı haklar elde etmiş oldu. Bu haklar neler? İşte vatandaşın can, mal, namus hakları, idam edilmeyeceği hakkı, yargılanmadan, işte ne bileyim herkesin eşit olması, herkesin eşit vergi ödemesi gibi burada görmüş olduğunuz bazı hakları sunuyor. Tabii bunlara daha çok bizden ayrılmak isteyen gayrimüslimler için verilmiştir. Tabii belirli bir yıl sonra 1856 yılında yine aynı şekilde bizden ayrılmak isteyen gayrimüslimlerin ayrılığını engellemek amacıyla bir yenilik daha yapıyoruz. Biz buna ıslahat fermanı diyoruz. Yıl 1876'ya geldiğimizde ise daha böyle demokratik bir yaklaşım ortaya çıkıyor. Eskiden Osmanlı İmparatorluğu tek kişinin yönetimi dediğimiz monarşiyle yönetiliyordu. Artık monarşinin biraz daha yumuşatılmış şekli. Nasıl? Şöyle. Bir tarafta padişah olacak ama onun yanında halkın seçmiş olduğu meclisin de olduğu bir yönetim şekli. Yani yarı demokrasi, yarı monarşik bir yönetim tarzı diyoruz meşrutiyete. Tabi burada bir parlamento var, meclis var, meclisi mebusan var. Bunun yanında bir de Osmanlı bu dönemde ilk anayasasını yapıyor. Biz buna da ne diyoruz? Kanunu esas diyoruz. Birinci meşrutiyeti ilan eden padişah 2. Abdülhamit'tir. Bunu ilan ettiren grup Jön Türkler ilan ettirmiştir. Tabii 2 yıl devrede kaldıktan sonra meşrutiyet 1878'de devre dışı kalınıyor. Tekrar monarşiye geçiyor. 1908 yılında ise tekrar bir meşrutiyet ilan ediliyor. Biz buna ikinci meşrutiyet diyoruz. Yine Padişah 2. Abdülhamit ilan ettiren grup İttihat ve Terakki'dir. Ve İttihat Terakki bundan sonra, bu yıllardan sonra 1908'den sonra Osmanlı yönetimde bayağı bir yer edinmiştir. Şimdi Osmanlı'nın bir kötü gidişi var. Burada görüyoruz. Yani milliyetçilik olsun, işte ne bileyim sömürgecilik dolayısıyla olsun. Osmanlı artık topraklarını kaybediyor. Ekonomik olarak da iyi değil. Dolayısıyla bu kötü gidişattan Osmanlı'yı nasıl kurtarırız diye düşünüyorlar. Ve düşüncelerine nazaran Osmanlı aydınları şu dört tane fikir akımını ortaya atıyor. Nedir bunlar? Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük ve Batıcılık.
Osmanlıcılık hiçbir ayrım gözetmeksizin Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan bütün vatandaşları eşit sayarsak Osmanlı kurtulur anlayışı. İslamcılık Türk Müslümanların, bütün Müslümanların halife etrafında toplanırsa Osmanlı'nın kurtulacağı anlayışı. Tabi bu Şerif Hüseyin'in İngilizlerle işbirliği yapması sonucunda bu İslamcılığın çok geçerli olmadığını görebiliyoruz. Türkçülük de Türkler arasında birlik oluşturmak için ortaya atılan fikirdir. Buna da biz Turancılık da diyoruz diğer adıyla. Batıcılık da kurtuluşun batının ilminde ve sanatında olduğunu söyleyen fikir akımıdır. Tabi bunların hiçbirisi Osmanlı'yı maalesef kötü gidişattan kurtaramamıştır. Gördüğünüz gibi ekonomik olarak, sosyal olarak bizim Osmanlı 1800'lü yılların başından itibaren yavaş yavaş çökmüş ve 20. yüzyılda da bu çöküş tamamen doruk noktasına ulaşmıştır. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.